Tüm Fenerbahçeli taraftarlarımıza ve o büyük kulübüme sevgi ve saygılarımı arz ediyorum. Ee, öncelikle Ali Koç'un kulübün üzerinde bırakıp Saadettin Saran'ın gelmesi bence Fenerbahçe için iyi oldu. Hakkında hayırlısı olsun. Yılların vermiş olduğu Fenerbahçe'miz her sene şampiyonluk mücadelesi yapıyor. Ama maalesef o şampiyonluğu bir türlü kucaklayamıyor. Bu sene de şampiyon olacağına ben pek fazla ümit etmiyorum ama yine de haklarında hayırlısı olsun.
Bir anda korktum. Benim Kerem'in nereye?
Bana göre Fenerbahçe'nin başına gelecek tek başkan Saadettin Bey'in asla kınamıyorum. Allah razı olsun. Aziz Yıldırım gibi bir beyefendi, Ali Şen gibi bir beyefendi takımın başında olması gerekirdi. Biz Şanlıurfa'daki Fenerbahçeliler taraftar grubu olarak Fenerbahçe'nin tabii ki iyi bir yerlere gelmesi için madem ki dört büyüklersin, dört büyüklere Fenerbahçe'nin adına yakışır bir şekilde İnşallah bu akşam oynayacağı UEFA Kupası'ndaki maçı Allah'ın izniyle inşallah kazan, kazanmasa da bile canları sağ olsun. Tüm Fenerbahçelileri böyle sevgiyle, yürekle kucaklıyor ve inşallah haklarında hayırlısı olsun. Bu saatten sonra ben Allah'a emanet olsun diye başka bir şey demiyorum. İnşallah Fenerbahçe'miz düzelir. Başka ne diyeyim? Onun dışında tabii ki sen konuyu Fenerbahçe üzerine açtı ama ben burada da söylemeden edemeyeceğim. Benim için en büyük arzum, benim isteğim öncelikle iki büyük kulübüm var. Biri Fenerbahçe, biri de Şanlıurfaspor. Şanlıurfa'nın medya iftarı ve milli değeri, marka değeri Şanlıurfaspor'un bu yıl mutlaka geldiği yere dönmesini arzu ediyorum. Urfaspor'un şampiyon olmasını istediğim kadar Fenerbahçe kulübün de bir üst, böyle daha üst gelmesini istiyorum. Nedense her sene cimbom cimbom ayağı tutmuşum, yok kara kartal tutmuşum. Nedense olmasın, birlikte kuvvet çıkar. Yeter ki birlik, beraberlik, o güç olsun. Olmayacak şeye bir şey yok. Ve sevgi ve saygılarımı arz eder. Mutlu yıllar dilerim.